Bir iyilik var, bir de kötülük var. Hasene sağ taraftaki meleklerin yazdığı iyilik dediğimiz, seyyiye sol taraftaki meleklerin yazdığı kötülük dediğimiz şeylerdir. İyilikle kötülük eşit olmaz. Doğrudur. Herkes bunu bilir. Sana birisi kötülük yaptığında sen ona kötülükle mukabele etme hakkın vardır. Sana yaptığı kötülük kadar kötülükle mukabele etme hakkın vardır. Ancak sen sana kötülük yapana misli bir kötülükle mukabele yapma hakkın olduğu halde sen ona kötülüğüne karşı iyilik yaparsan en güzel tavırla ona yaklaşmış olursun. Sana kötülük yapan seni sevmediği için sana kötülük yapmıştır. Ama seni sevmeyen insan sana kötülük yapınca, sen onun kötülüğüne karşı iyilikle mukabele edince aranızda bu husumet olan, yani seni sevmeyen o insan senden beklemediği bir karşılığı görmüştür. Kötülük yapan karşılığında ne bekler? Kötülük bekler. Fakat karşılığında iyilik görünce buzlar erir, düşmanlıklar kaybolur. Sadık bir dostun olur, samimi bir dostun olur. Hayran olur senin tavır ve davranışlarına. Öyle bir haslettir ki ancak bunu sabredenler gerçekleştirebilirler. Ahirette nasibi büyük olanlar ancak bunu gerçekleştirebilirler.